Arkadaşlar herkese günaydın. Köpeği açtık. Şimdi mala gideceğiz. Hava çok sert bugün. Hayvanları da bugün köyün hayvanlarına kattık. Dönüp şimdi otlatacağız. Yani iki saat birimiz oturacak, iki saat birimiz böyle bugünü geçireceğiz. Kral! Pişt, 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 pişt. Nasıl mutlu? Arkadaşlar hayvanlar şu an zirvede, şu kırmızı yerin üzerinde. Evet, şuradalar. Oraya çıkacağız. Burada geçerken Uğur Çağlar'ın çiftliğini de ziyaret ederiz. Uğur bugün burada yok. İşleri vardı, Erzincan'a gitti. Kral! Aslan kral ya. Arkadaşlar merhaba. Ee, biliyorsunuz ben bu köpeği daha dört beş gündür bende. Yeni aldım. Ee, sahibiyle bir tanışıklığım yok. O yüzden bu köpek hakkında pek fikrim de yoktu dün akşama kadar. Ee, yani bir abimin aracılığıyla ben bu köpeği sahiplendim. Ee, köpeği Uğur Çağlar'ın kanalında sahibi görmüş, tanımış. Bana ulaştı. İşte numaramı verdim, konuştuk, tanıştık. Çok da efendi bir çocuk. Ee, arkadaşlar biz bu köpeği yani böyle normal kendi halinde bir köpek olarak düşünüyorduk ama hiç de öyle bir köpek değil. Ee, bir iki boğuş videosu böyle denk gelmiş, çekmişler çocuklar. Ee, gördüm. Gerçekten çok sert. Çok acayip bir şey yani. Hele ki iki, iki köpeğe tek daldığı bir video var. Orada muazzam bir şey ya. Ben böyle bir şey görmedim yani.
Ee, en son boğuşunda bu köpeği sopayla dövmüşler arkadaşlar köyde komşuları. Çocuk o yüzden vermiş bu köpeği. Çiftlermiş, çok çok dalaşıyorlarmış köy içinde. O yüzden sahiplendirmiş bunu. Ee, bir de bu eşleyemiyorlarmış arkadaşlar bunu. Yani bu köpekten yavru alamamışlar hiç. Arkadaşa da işte rica ettim, dedim o dövüş videolarından kısa bir story şeklinde atayım ama müsaade etmedi, izin vermedi. Kimseye gösterme dedi. O yüzden onları paylaşmayacağım. Ama ileride fikri değişirse, ikna edebilirsem bir kısa bir kesit paylaşırım. Yani nasıl bir köpeği izlediğinizi görmeniz açısından tanımış olursunuz en azından. Şimdi geldim hayvanların yanındayım. Bayağı da yoruldum. Görev adamı. Bugün kurtlar köyün içine gelmiş arkadaşlar. Biz görmedik de e, koyun sürüsü olan arkadaşlar söyledi. E, gece bir iki el ateş ettiklerini duydum. Ama tedbir amaçlı attıklarını düşünmüştüm. Ağılların önüne kadar gelmişler yani. E, bunlar başımıza bir iş getirecek. Zaten havalar da bayağı kötü. Biz e, kurtlardan dolayı da erken gidebiliriz arkadaşlar. Zaten hava şu an çok rüzgarlı. Yani üşümüyorsun. Rüzgar insanın canını yakıyor arkadaşlar. Öyle bir hissiyat uyandırıyor insanda. Heh. Oluşum. Haber? Küçük. Deli oğlan. Ne? Neden? <laughs> Sevdim de sürekli sevilmek istiyor arkadaşlar. Önümü kesiyor. Bırakmıyor gideyim. <laughs> Aslan. Aslanım benim.
İyi çıktım ha. Oradan buraya on dakikada gelmişim arkadaşlar. Şu arabanın daha gerisindeydim. Şu giden araba gözüküyor mu size? Evet. on dakikada buraya çıktım. Herif sen çengel çıkar gel oynayalım lan. Ha? Godik. <laughs> Çengelini çıkar, çengelini. Çıkart da oynayalım. Piştik. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.